Siyonistler Deir Yasin köyüne saldırdı. Gerçekleştirilen saldırıda 254 Filistinli katledildi.
Siyonistler Safsaf köyünde 70 Filistinli sivili kurşuna dizerek katletti.
Siyonistler bugün Kibya köyünde 67 Filistinliyi katletti.
Siyonistler Şeria Nehri boyunca 15 köyü yasaklı napalm bombasıyla bombaladı. Saldırıda 56 Filistinli öldü.
Siyonistler Mısır sınırında bulunan Ebu Zabel'deki bir fabrikaya düzenlediği saldırıda 70 Filistinli sivili katletti.
Ariel Sharon'un komuta ettiği İsrail ordusu öncülüğünde Hristiyan milisler Beyrut'taki Sabra ve Şatilla mülteci kamplarına baskın düzenleyerek katliam gerçekleştirdi. Katliamda 3000 Filistinli öldürüldü.
İsrail buldozerleri Ürdün Vadisi'nde yasa dışı olduğu gerekçesiyle Filistinlilere ait 73 evi yıktı.
İsrail ordusuna ait bir araç Cebaliye mülteci kampındaki 4 Filistinliyi ezerek öldürdü.
Bir Siyonist El Halil kentinde sabah namazını kılan Müslümanlara otomatik silahla ateş açarak 29 Filistinli sivili katletti.
Nekbe'nin 50. yılı protestoları sırasında çıkan olaylarda İsrail güçlerinin açtığı ateş sonucu 8 kişi hayatını kaybederken 400 kişi yaralandı.
İsrail askerleri Muhammed Durra isimli bir çocuğu babasıyla birlikte öldürdü.
İsrail Cenin'de bulunan mülteci kampına havadan ve karadan saldırı düzenledi. Saldırıda 1300 Filistinli sivil ölürken 1500 kişi de yaralandı.
İsrail tarafından Batı Şeria ve Gazze'de 237 Filistinli öldürüldü ve 1800 ev kullanılamaz hale getirildi.
İsrail bugün Gazze'de 14 Filistinliyi öldürdü.
İsrail Gökkuşağı operasyonu boyunca en az 43 Filistinliyi öldürdü. 167 ev kullanılamaz hale getirilirken 725 dönüm arazi buldozerlerle yerle bir edildi.
İsrail, dökme kurşun operasyonu boyunca 1133 Filistinli sivili katlederken 4000 Filistinliyi yaraladı.
İsrail'in Gazze'ye düzenlediği saldırıda 17'si çocuk 28 Filistinli hayatını kaybetti.
16 yaşındaki Filistinli Muhammed Ebu Kadir, Doğu Kudüs'teki yerleşimciler tarafından yakılarak canice öldürüldü.
İsrail bugün Gazze'de 259 Filistinliyi katletti.
İsrail 7 Ekim'den beri süren saldırılarda 35 bin Filistinliyi katletti.